Sanırım artık etiketlerin devri kalktı diye düşünebiliyor olabilirsiniz. Hatta bazı YouTuber'lar, bazı eğitmenler etiket eklemene gerek yok, gösterim tıklama oranı yüksekse alır yürürsün diyor. Peki gerçekten bu doğru mu? Eğer beni biraz tanıdıysan elimde kesin veri olmadan bir şey konuşmayı sevmediğimi biliyorsun. Hadi gelin kanıtlarıyla size göstereyim. Şimdi YouTube'un keşif algoritmasına göre etiketler önemsizdir. Öncelikli olarak yaygın yazım hatalarının düzeltilmesine yardımcı olmak için kullanılır. Burada da örneğini vermişler. Daha sonra daha detaylı baktığımızda bize şunu söylüyor. Etiketler izleyicinin içeriğini bulmasını sağlamak için videolarınıza ekleyebileceğimiz tanımlayıcı anahtar kelimedir. Bak burası önemli. Tanımlayıcı anahtar kelime. Yani bu da şunu söylüyor. Ali Atabak, Atabak Ali, bak Ali Ata. Bizim Türkçemiz gördüğünüz gibi kelimeler yer değiştirerek bulunabilir. Yani bu şekilde eğer bir yazım hatası yapılmışsa ve konunun videosu aynı videoyu içeriyorsa, yani konunun anahtar kelimeleri aynı videoya yönlendiriyorsa demek ki bunları yazmamız gerekiyor. Yani YouTube diyor ki bunu yazacaksın kardeşim. Ben seni bir şekilde önereceğim. Önermem mantığında da bu var. Şimdi gelin ne demek istediğimi analiz verilerine daha net anlayalım. İlk önce Shorts kanalından başlıyorum. Çünkü buradaki verilerin harf odaklı bile olduğunu görmenizi istiyorum. Ben burada Orkun Işıtmak'ın ne kadar kazandığına dair bir video çekmişim. Bakın ne kadar detaylı diye. Arama terimleri %6.8 trafik getiriyormuş bana. Bakın burada bir Orkun Işıtmak var. Bir de Orkun İşitmak var. Biri I ile yazılmış, biri İ ile yazılmış. Bakın yazım hatasını düzeltiyordum. I ile yazılan %3.2, İ ile yazılan 1.7 trafik getiriyor. Yani sadece bir harf değiştirerek bile %1.7'lik bir trafik getirmiş oluyor. Bu oran şimdi tabi başlangıçtaki orandır arkadaşlar. Unutmayın, bu zamanla yayıldığında bu oranlar daha da artacak. Birazdan göstereceğim sizlere. Bir diğer video bak oyun kanalında video. Oyun kanalımdaki videoda %8'lik bir trafiğe yine arama terimleri getirdim. Valorant Troll, Valorant Demir Elo, Valorant Demir Troll. Hepsine bakıyorum. Ayrıntılara geliyorum. Valorant Demir Troll, Valorant Troll, Valorant Demir Elo. Gördüğünüz gibi bak 3 anahtar kelimeden bana takipçi gelmiş, izleyici gelmiş, izlenme gelmiş, etkileşim gelmiş. Zaten burada oradaki etkileşimlerden gelenin yüzde olarak ortalamasını görebiliyorum. 1.45 izlemişler. Şimdi burada size başka bir video göstereyim. 416.000 gösterime sahip bir video. Bakın burada konumuz PowerPoint. Yani PowerPoint'ten sunum yapmak. Gördüğünüz gibi trafiğin %57.7'si buradan gelmiş. PowerPoint slide hazırlama, PowerPoint sunum hazırlama, PowerPoint kapak hazırlama. Gördüğünüz gibi ana trafikler bu kelimelerden gelmiş. Yine ayrıntılara giriyorum.
Aşağıya geliyorum. Gördüğünüz gibi burada yazılı olanların hepsinin orada da olduğunu görebilirsiniz. SEO ile uyumlu kelimeler olduğu için zaten aranma hacimlerinde çıkıyorlar. Kelimelerinizi düzgün seçtiğinizde daha fazla izlenme kazanırsınız. Yani etiketler önemsiz olarak gözükebilir ancak önemlidir. Yine bir diğer videoya geliyorum. Bu videoyu neden seçtim? Konunun ana metni Mr. Beast. Mr. Beast'in nasıl abone kazandığıdır. Ancak başlık, açıklama ve görsel o kadar değişkenlik yaptırır ki size. Bakın arama hacminin yüzde neredeyse 15'i abone kasma ve YouTube abone arttırma kelimelerinden geliyor. Ama konu Mr. Beast'i, gelen kitle farklı. Aslında kitlenize göre kelimeyi seçmeniz gerekiyor. Yani doğru kelime, doğru kitle. Burada kitleniz zaten en önemli kelimedir. Kitlen için uygun kelimeleri seçmen gerekiyor. Yani sen gidip bir Valorant oyunu oynuyorsan, Enes Batur ya da Orkun Işıtmak videonda yazıyorsan YouTube seni önermek yerine daha çok düşürecek. O yüzden bu tip konulara dikkat etmen gerekiyor. Anahtar kelimeler, yani etiket kısmı doğru kullanıldığında çok muazzam işler yapabilir. Ama yanlış kullanıldığında çok kötü işler yapar. Hatta bakın diğer videomda da zaten gördünüz. Trafiğin %58.7'sinin buradan geldiğini görebilirsiniz. Aslında video sadece etiketlerden, yani anahtar arama kelimelerinden geliyor. Öyle düşünün. Uzun dönemli bir içerik üretiyorsanız, eğlence içeriği üretmiyorsanız, ki eğlence içeriği üretiyorsanız uzun döneme yaymanız gerekiyor. İçeriyorsanız da anahtar kelimeleri mutlaka ekleyin. Shorts'larınızda dahi olmak üzere, az önce shorts'ları da gösteririm. Mutlaka etiket ekleyin. Çünkü shorts'larınızın temel olarak kime ait olduğunu YouTube'un bilmesi gerekiyor. Başlık, açıklama, etiket. Bu üçü birbiriyle uyumlu olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü biz boşuna söylemiyoruz. Bunlar birbirine uyumlu olacak ki YouTube sizi bunlara göre önerecek. Hatta YouTube burada kendisi de ikinci sayfada söylüyor. Ne diyor? Diyor ki videonuzun başlığı, küçük resmi, açıklaması videonuzun diyor keşfedilmesinde diyor daha büyük rol oynayan meta veridir diyor. Bunu boşuna söylemiyor sonuçta. Ben Ümit. Umarım demek istediğimi anlamışsındır. Etiketler, yani anahtar kelimeler kesinlikle gereksiz değildir. Doğru kullanıldığında düzeltilebilir, yanlış kullanıldığında sizi kötüye düşürebilir. Yani siz eğer yanlış etiketleri yanlış videoda kullanıyorsanız YouTube'da size bunu gününü gösterecektir. Ama doğru etiket doğru videodaysa bu da size artı olarak kazandıracaktır. Bunu düşünün. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aklına takılan soruları yorumlarda benimle paylaşabilirsin.